Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balık olanlar, nasılsınız, iyi misiniz, keyifler yerinde mi? Bakalım bu hafta siz neler yaşayacaksınız? Hayatınızın hangi alanlarında nasıl etkileşimler var? Bununla ilgili olarak bir genel açılım yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız. Videolarım çok uzun değil biliyorsunuz. Sonuna kadar muhakkak izleyiniz. Ve aramıza yeni katılanlar, sizler de hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenler varsa lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Desteklerinizle büyümeye, çoğalmaya devam ediyoruz tabii ki. Sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla, görmesini istediğiniz kişilerle videolarımı, kanalımı lütfen paylaşınız. Şimdi öngörülerime dayanarak e, balık burçlarının e, başlatmış oldukları bir işle ilgili sonuç beklemede kaldıklarını, hatta bu sonucun bu hafta belki de kendinize ulaşabileceğini hissediyorum. Bir girişimde bulunmuşsunuz, sonucunu bekliyorsunuz. Bir diğer kısmı da hasretle birilerinin yolunu bekliyor aslında. Gözleri yollarda kalmış, birilerinin yolunu bekleyenler var. Bakalım kartlarım sizin için neler diyecek. Videolarımı izlerken lütfen güneş yükselen ve ay burcunuza göre izleyin. Güzel notlar alın. Benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşsın. Yaşamın size verdiği her gün bir mucizedir. Mucizeleri hayatınıza çekmeyi unutmayın lütfen. Evet sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balık olanlar, bakalım bu hafta neler yaşıyorlar.
Evet sevgili balık, özellikle etrafın tarafından dikkat çekici bir haftaya başlıyorsun. İnsanların dikkatini üzerine çekebilirsin. Sevdiklerini korumak anlamında yaptığın bir hamleden ötürü dikkatleri üzerine çekebilirsin. Ya da kendi hayatınla ilgili e, yapmak istediğin bir hamleden dolayı açıklama olabilir bu, bir girişim olabilir. Bununla ilgili bir dikkat çekme olayı var hayatına, gözler çevrilmiş durumda. Ama böyle bu dikkat çekme çok da böyle kalıcı bir e, durum değil. Böyle gelip geçici, sanki bir anlık dikkatleri üzerine çekeceksin. Sonra gözler senden çevrilecek olabilir. Bazı önemli yerlerden gelecek olan açıklamaları da bekliyor olabilirsin bu arada. Hani resmi bir açıklamanın beklenmesi gibi. Evet, şimdi bazılarınız için maddi durumlar, banka konuları, özellikle finansal anlamda taşınmaz mülkler, yani arsalar üzerinden, evler üzerinden bazı e, paranın gelişi durumları söz konusu olabilir. Babanızı özlemiş olabilirsiniz ya da babayla arada kurulan bir bağ olabilir bu. Babayı hatırlamak, e, babayla iletişime geçmek, babası sağ olanlar için babadan gidip para istemek, babanın desteğini istemek gibi durumlar hayatınızda söz konusu olabilir. Eğer baba tarafında bir miras olanlar ya da babadan gelecek bir para varsa bununla ilgili de bir etkileşim olacağı görünüyor. Hani banka yoluyla bir paranın aktarılması durumları söz konusu. Daha böyle sağlam bir adım atmak, sanki taşınmaz bir mülk elde etmek de aslında görünüyor. Belki bazılarınız kirada oturuyor, kiradan çıkacak, kendi evine geçecek. Böyle durum da söz konusu olabilir. Bununla ilgili duygu düşünceler de bu hafta aklınızda dönüp dolaşabilir. Daha güzel enerjiler, sizi sarıp sarmalayan böyle mucize enerjileri içerisinde olurken daha koruyucu enerjiler içerisinde olacaksınız. Geçmişte kalmış artık sıkıntılarınız, dertleriniz, kederleriniz bitmiş bir şekilde daha iyiye doğru gidiyor hayatınız. Ve sizi daha koruyacak, kollayacak hem enerjiler hem de çalışma alanları içerisinde olacaksınız. Belki de daha rahat bir çalışma ortamına geçmek, daha iyi bir işe geçmek düşünceleri olanlar varsa daha büyük bir işletme yalnız bu daha hmm, belki daha kuvvetli, güçlü bir işletme de olabilir. Öyle bir yere sığınma düşünceleri de var. Belki bazılarınız da eğitim kurumunda çalışıyor ya da okumak istiyor, yeni bir eğitim almak istiyor. Bu alanda da eğitimin hayatınıza sizi kariyer anlamında güçlendirmek için destek vereceği ve bu anlamda da aslında geçmişte belki de yaşadığınız iş hayatındaki sıkıntıları gidereceği bir Hafta ve şifa getirecek tabii ki. Eğitim alırsan seminer olabilir, sertifika olabilir, lisans eğitimi, üniversite olabilir ya da lisansüstü olabilir, master da olabilir bu. Eğitim hayatına şart. Eğitimini almadığın durumlarda belki de çalıştığın iş yerindeki şartları kabullenmek zorunda kalıyorsun. Fakat sen eğer bir konuda uzmanlaşmak ya da ilgili eğitimi alırsan hayatında daha iyi şartlar altında, daha iyi işlerde çalışabileceksin. Bütün şifa enerjileri hayatınıza gelirken, özellikle güneş üzerinize doğarken çalışma rutininizde artış, bu çalışmaya bağlı da kendinize daha iyi şartlar elde edebilirsiniz. Eğer herhangi bir sağlık probleminiz varsa bu sağlık probleminde tamamen şifalanacağını, doktor tavsiyesiyle kullandığınız bir ilaçla ilgili olarak tedavinin tamamen bitebileceğini, iyileşeceğiniz bir süreye geçiş yaptığınızda bazılarınız görecekler. Sadakate önem verdiğiniz için hayatınıza sadık olarak değerlendirdiğiniz bir kişiyle aldığınız bir kararla daha güzel bir döneme doğru adım atabilirsiniz aslında. Bir başak enerjisi, yani çalışma ve rutinler özellikle bu hafta hayatınıza gelecek. Daha fazla belki yoğun bir çalışma ama tempolu ve sabit bir çalışma sistemi içerisinde olan bir döngü içerisine gireceksiniz. Bazılarınız iş değiştirebilir, bazılarınız iş değiştirme kararı alabilir, bazılarınız ise e, yer değiştirme kararı alabilir. Bu süreçte önünüzde tamamlamanız gereken bazı etaplar olacak. Tabii ki bir zaman alacak ama siz bu arada karşınıza çıkan bütün engelleri de kolaylıkla zaman içerisinde aşıyor olacaksınız. Merak etmeyin. Bir niyet var bu hafta. Evet, niyet var. Yeni bir girişime bulunacaksınız. Belki de yepyeni bir işe girmek, çalışmadığınız bir alanda çalışmak, belki de yeni bir başlangıç yapmak isteyeceksiniz hayatınızda. Bununla ilgili de özellikle Mars'ın size verdiği cesaret enerjisiyle birlikte tamam diyeceksiniz. Bir, ben bir yapayım yani, bir kalkışayım, hayatımla ilgili bir girişimde bulunayım. Belki bazılarınız elleriyle üretmiş olduğu e, çeşitli e, neler olabilir bunlar? Ürettiğiniz elinizle belki kokulu mumlar, taşlar üretiyorsunuz, belki parfüm üretiyorsunuz ya da böyle kokulu e, üretilen bazı ürünler var. Bunların üretiminde bulunmak ya da o sektörde çalışmak olabilir. Kimya laboratuvar bölümlerinde çalışanların yeni deneylerle uğraşabileceğini, bu arada bazı sektörleri ilgilendiren yeni deney ve laboratuvar sonuçlarının halkla paylaşılacağı önemli bir döngü içerisine girilebilir. Yeni bir ilaç bulunması, yeni bir belki de bulunan ilaçla eski bir hastalığın tarihe karışması gibi durumlarda söz konusu olabilir burada görünüyor. Ama yeni bir buluşun da halkla paylaşılması, dünya ile paylaşılması durumları da hayata akacak, gelecek. Siz de kendi hayatınızın buluşunu, yani kendinizi bulup belki de yapmak istediğiniz işe doğru yönlenebilirsiniz.
Evet, biraz tabii ki acemi olacaksınız. Çünkü bilmediğiniz bir işe girişiyor olacaksınız. O yüzden eğitim sizin için şart demiştim aslında. Ne kadar aslında iletişimde bulunduğunuz, merak ettiğiniz işle ilgili eğitim alırsanız acemiliğiniz bir o kadar azalır. Şimdi bu önünüzdeki on iki aylık döngü içerisinde aslına bakacak olursanız daha böyle toy görüntü sergileyebilirsiniz. İnsanlar yeni bir işe başladığınız zaman size acemi damgası vurabilirler. Bu yüzden eğitimli olduğunuz işlere ya da yeni işe başladığınız şekilde neresiyse ona kendinizi adapte etmek için iyi eğitim almaya, öğrenmeye gayret göstermelisiniz. Acemi duygular, romantik duygular da bu hafta sizinle birlikte olacak aslında. O yüzden hani e, düşüncelerine değer verdiğiniz e, bir kişi varsa etrafınızda, bu İkizler Burcu da olabilir. Belki size e, güncel olan her şeyi paylaşmayı sevdikleri için her türlü bilgiyi de aktarabilirler. Hem onların destekleri hem kendi bilgi birikiminiz, ama bir eğitim yolu size kesinlikle görünüyor. Peki astrolojik olarak bu hafta balıklar hangi gezegenin etkisi altında olacaklar? Öğrenmenin yaşı yoktur. Yaşınız ne olursa olsun bir kitap okumak, ufak bir eğitim almak, bilgilenmektir. Boş bilgi değil, dolu bilgiler önemlidir hayatta. Yeni bir mesleğe merak sarmak da olabilir sizinki. Bakalım hangi gezegenin etkisi altındasın? Plüton retrosu içerisindesin. Arzularımı ve içgüdülerimi benimsiyorum. İstek duyduğunuz alanlarla ilgili çalışmalara yönelebilirsiniz. Neye ilgi duyuyorsan ve seni ne aslında heveslendiriyorsa, ne mutlu ediyorsa, neden böyle keyif alıyorsan sen çalışırken o alana yönelebilirsin. Ve içgüdülerine yönlenmek, yani spiritüel alanda duygularına ve hislerine artık önem verebilir. İçine doğan şeylerin, sezdiğin şeylerin gerçekleşme olasılığını düşünebilir bir şekilde. İçgüdülerini de dinleyerek aslında seni mutlu eden yönlere hayatını, e, haritasını çizmeye yönleneceksin. Bu arada retro olması demek biraz daha gezegenin yavaş seyrediyor olması ve sana zaman tanıdığı anlamını gösteriyor. Bu yönden de şanslısın. Belki de eğitim almakta geç kalmadın. Bunu bir düşün bakalım. Evet sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balık olanlar, öğrenmenin yaşı yoktur. Her şey öğrenilebilir. Bir yemek yapmayı bile yeni öğrenebilirsin. İlla bu aşçılık kursuna gideceğin anlamına da gelmiyor senin için. Kitap okursun, yeni bir şey kelime öğrenirsin. Bu yazar olacağın anlamına da gelmiyor. Öğrenmenin yaşı olmaz. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.